Niye?
Ayağımı diyorum la, ayağımı Göksu'ya sokamadım. Bırak. Deniz gel.
Ben yüzerek geliyorum marinadan şimdi biraz.
Gel. Bak sana bir gazoz göstereceğim. Bunu her yerde bulamazsın.
Bu ne gazozu?
Ankara gazozu. Ankara'da bile yok. Sadece Mersin'de var.
Ankara gazozu ama biliyorsun ki Niğde gazozu.
Frambuazlı.
Şu an Boğazı başka.
Evet, senin görüşün nedir Bayram? Ben zaten söyleyeceğimi söyledim. Ben ilk suçu ÖSYM'ye atıyorum.
Gereken
Ben açık söyleyeyim. Ben bu konuda netim tavrım. Yani ÖSYM biraz daha dikkatli olacak kardeşim. Bir de sınav saatleri sana da çok gelmiştir kardeşim. Ya bu Temmuz ayında bu sınav olmaz başkan ya. 40 derece Şanlıurfa'nın sıcağında sen en son gün Şanlıurfa'da seminer yaptın yani.
Oradaydım.
Bir başla kardeşim, senin görüşlerini alayım.
Vallahi çok güzel şeyler söyledin. Gerekeni söyledim bence. Baştan sona anlattın süreci. Biz zaten sabahtan beri, hatta dün geceden beri süreci takip ediyoruz. Yani şimdi arkadaşlar şöyle düşünmesinler.
Evet.
Sınav bitti, bu hocalar işi bıraktılar, olay bitti. Hemen ön lisansçı kardeşlerimiz yazıyor mesela. Biz lisansla şöyle fotoğraflar paylaşın diyor.
Ya.
Hocam bizi unuttunuz mu? Hayır. Biz Ağustos'ta başladık, dedik ki Ağustos'ta başlıyoruz arkadaşlar.
O güzel.
Konular Türkçe, matematik, tarih, vatandaşlık. Belli 120 soru var. Lisansta, ön lisansta, orta öğretimde aynı sorular gelecek. Lisans sınavı bu zaman, işte ön lisanslar Eylül'de, hep beraber çalışmaya başlıyoruz dedik. Çalıştık, bugüne kadar geldik. Şimdi son geldiğimiz noktada bugün yaşanan şeyleri sizlerden, yani öğrenci arkadaşlarımızdan bağımsız yaşamamız, düşünmemiz kadar anormal düşünmüyorum ki.
Gün değil.
Çünkü biz inanın birçoğunuzdan belki daha fazla emek vermişizdir. Şundan dolayı diyorum. Sadece sınava giren ve çalışmayan birçok aday var. Yani 24 saat bu sınavı yaşayan insanlarız biz, tüm benim hocam ekibi olarak.
Evet.
Ama bizler sizlerden farkımız şu. Bizler arkadaşlar sizin biraz önünüzdeyiz. 15-16 yıl önden gidiyoruz. Yani biz bu süreçleri daha önce gördük. Benzerlerini gördük. Ne olduğunu gördük. Ne olabileceğini biliyoruz. O yüzden bunlar sosyal medyaya düşer düşmez sizin gibi tweet atmamız ya da tepki vermemizi bekleyemezsiniz. Çünkü daha önceki yıllarda neler olduğunun örneklerini biliyoruz. O yüzden süreci görmek, süreci iyi değerlendirmek, bunun sonucunu yorum yapmak bize düşen görev. Çünkü biz sizin öğretmeniniz, abiniziz, arkadaşınız, ne derseniz deyin yani. Sonuç olarak bizi bazı eleştiriyorlar şimdi.
Evet.
Bazı, sen çok güzel noktalara değindin, tekrar söylüyorum. Bazı arkadaşlarımız bunu fırsat bilerek öğrenci arkadaşlarımızla birlikte olayı gaza verdiler. Yani gaza verdiler diyorum.
Evet.
Zaten çocuklar şimdi sınavdan çıkmışlar, stresliler, havalar sıcak, herkesin sorunları var. Bir de sınavı kötü geçen birçok arkadaşımız var. Sınav zor bir sınavdı. Elbette iptal edilmesi gerekiyorsa iptal edilecek. Yani çok güzel şeyler söylemiş. Şaibenin şeysinin altında nokta varsa iptal edilsin.
Bu kadar basit.
Niye edilsin ki?
Hiç.
Yani sen 99 ÖSS'yi hatırlıyorsun Bayram işte.
Yani kardeşim daha sen de söylemeden örnekleri de vereyim ben. Karı kocanın 120'de 120 puanlarını gördük biz, doğru mu?
Tabii, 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 tabii.
O sınav iptal edildi. Ne oldu? Bir ay sonra tekrar sınav takvimi açıklandı. Sınav oldu. Bu arada sınav iptal edilirse bir ay sonra olur ortalama. Ondan sonra ön lisanslar da bir ay kayar. Öyle oldu yani. Geçen seneleri söylüyoruz biz. Olanları söylüyoruz. Ne olacağını hep beraber göreceğiz tabii ki. Ama 2014'te şunu da gördük. Onu da ekleyelim kardeşim. Tarih sorularına zor geldi sınavı hatırla. 2014 değil mi? Yanlış söylemiyorum.
Evet.
Orada biraz önce ismini andın. İsmail Adıgüzel ki biz de o zaman Pusula'daydık mesela. Sorularda hiç böyle çok zor bir tarihti. Böyle anormal sorular geldi. Doğru mu kardeşim? O da araştırıldı.
Doğru.
Meclis komisyonunda araştırıldı. Hatta böyle ben yanlış hatırlamıyorsam önerge verildi onunla ilgili. Araştırıldı. Bir şey çıkmadı. Yani bu da olabilir. Ama öbürü de olabilir. Yani iptal edilme durumu da olabilir. Biz bunların hepsini bildiğimiz için bekledik. Beklemekte fayda var çünkü bizler nabzı düşürmesi gereken insanlarız. Çünkü sosyal medyadan işte onu yazarak, bunu yazarak, buna tepki vererek bir şey elde edemezsiniz ki. Elde edemeyiz yani. Kimse elde edemez. Gereken yapıldı. Ne oldu? Devletin en üst mercinden Cumhurbaşkanımız dedi ki bunu inceleyin arkadaşlar dedi. Oldu. Şu anda inceleniyor. Sonuna kadar inceleniyor. Bakın bunun sonucunu söyleyeyim size. Kardeşim sen de söyledin. Bunun bir sonucu olacak. Yani bu olay olmuş denmeyecek. Yani bu sorun yoktur denmeyecek. Bunun bir mutlaka bir sonucu olacak. Hatalı kim? ÖSYM mi sonucu olacak. Bedel ödenecek. Hatalı kim?
Evet, bedel.
YZ bedel ödenecek demektir. Araştırılmasının zaten temel mantığı budur. Zaten bunu biz yaşıyoruz. Bunun böyle olacağını biliyorduk. Ama biz her şeye hazırlıklıyız. Biz her zaman sizin yanınızdayız. Ama şunları kabul edemiyoruz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Yani biz akşamı bekledik diye bize DM'den ağzınıza gelen her şeyi söyleme lüksünüz yok sizin. Söylememelisiniz yani. Çok şükür yani çok fazla bana atmadınız ama arkadaşlar gruplara atıyorlar mesela. Cevap versen bir türlü, vermesen bir türlü. Biz burada en doğru açıklamayı doğru şekilde yapmak zorundayız. Çünkü sakin kalmak zorundayız. Çünkü hadi isyan edelim, sabaha kadar isyan edelim. Ne değişecek? Hiçbir şey değişmeyecek. Sonucunu söyleyeyim. Tüm senaryoları söyledin zaten kardeşim. Sorunlar belli olur, iptal edilir. Bir ay sonra yapılır. İptal edilmez, sorun burada denir. Atıyorum X merci değişir. Bunlar böyle olacak zaten. Ama sizlerin şu anda tepkinizi verdiniz, tamam okey. Gündeme taşıdınız, yine okey. Uygulama başladı şu anda. Tamam, görevinizi yaptınız. Güveneceksiniz. Devletimize güveneceksiniz. Çünkü bundan önceki yıllarda zaten biz bunları gördük. Yani tabii cezalandırılanlar oldu. KPSS hakkında da çok güzel şeyler söyledin. Yani KPSS olmasa zaten tam bir infial demektir. Yani ÖSYM'de şu açıdan hiç baktık mı acaba? 84 milyon insan var. 84 milyonun en eğitimli kısmına, lisans mezunlarına, ön lisans mezunlarına, orta öğretim mezunlarına sınav yapıyor.
Yani bu ülkenin en bilinçli kitlesini milyonları aynı anda sınava sokuyor ve iyi sorular üretmek zorunda. Başka bir açıdan bakalım. Bizler ne yapıyoruz? Bu işe gönül verdik. Yıllardır yapıyoruz kardeşim, biliyorsun. 15-16 yıl oldu. Bizler de bu insanlara yardımcı olmak için mesela benim coğrafyada 18 tane sorum var. Konu kitabı, soru kitabı, videolar, denemeler, söyleşiler, seminerler, tüm yılımızı bu arkadaşlara yardım etmek için geçiriyoruz. Yani soruları birebir olması da yakalayalım, yardımcı olalım mantığıyla geçiriyoruz. Doğru mu? O yüzden videolar çekiyoruz aslında.
Tabii.
Yani soruların belli bir yerde çakışması da normal. Ha, anormallik varsa zaten yazıyorlar. Aynı şeyleri tekrar söylemeyeceğim. Zaten cezası olacak yani bu işin. Ama masum insanlara varsa masumiyeti şimdiden saldırmak da yanlış yani.
Tabii.
Fenerbahçe'de bu olayı görmedik mi biz Fenerbahçe'de? Gördük. Yıllar boyunca eleştirildi, eleştirildi. Ne oldu sonucu? O yüzden böyle bir sakin kalmak lazım. Yani söylediğimiz şeyler hepimiz bağlıyor. Herkes çok zor durumda. Onu biliyoruz. Bunu biz en çok biz hissederiz. Çünkü birebir gördük. Ama sakin kalmaktan başka hiçbir şeyimiz yok. Yarın zaten sonuçlar belli olacak. Sonuçlar belli olduktan sonra da ilerleyeceğiz. Çok haklı şeyler söyledim. Bu kadar kafa karışıklığıyla birlikte iptal edilmesi gerekiyor. Yani yeniden yapılansa çok daha güzel olur tabii ki. Ama sınavı çok iyi geçen kardeşlerimiz iptal edilmesin diyor.
Tabii.
Onlar da haklı. Sınavı kötü geçenler ne olursa olsun iptal edilsin diyorlar yani.
Evet, onlar
Sınava giremeyenler var. Onları da söyleyelim. Sınava giremeyen arkadaşlar mutlaka iptal edilsin diyor. Herkes bir şey söylüyor. Ama herkes bir şey söylerken de yöneticiler en doğruyu yapmak zorunda. Çünkü bu işin içinde hak var. Hak. En önemlisi o. Yorumlara ben tek tek baktım. İşte postanede çalışıyordum. Bir bakıma işte müşterilere bakıyordum. Alttan sınava çalışıyordum. 3 tane çocuğum, ona çalışıyordum.
ya.
İşten geliyordum, çalışıyordum. İşte sınava çalışmak için işi bıraktım. Bütün sermayemi oraya verdim vesaire vesaire. Örnekler zaten biz bunları biliyoruz ve yaşıyoruz. O yüzden arkadaşlar bir olaya, KPSS ile ilgili bir olaya tepki verecekse ilk önce benim hocam tepki verir. Ama benim hocam doğru zamanda doğru tepkiyi verir. Öyle sizi gaza getirecek tepki verilmez. Çünkü bu işi düzeltecek olan da biziz. Sorun varsa sorunu görecek olan da devletimiz. Ondan sonra önlemler alınacak. Yani çok fazla söze gerek yok bence. Orada soru yazan hocalarımıza da çok yüklenmelerine gerek yok. Yani adam diyor ki 8 ile 7'yi kullandım, benim suçum ne diyor mesela. 8'i kullanmayın, herkes kullanıyor diyor. Yani işin trajikomik tarafları var. Yanlışlar var. Yanlışlar var. Söyledin. O yanlışlardan da öğreneceğiz. Ders alacağız. Ama biz kimseyi savunmayız. Biz her zaman sizin yanınızdayız. Çünkü biz öğretmeniz. Öğretmeniz, en temelde öğretmeniz yani. Siz de öğrencisiniz. Biz her zaman sizin yanınızda olacağız. Ama sakin kalmak zorundasınız. Bu kadar. Nokta.
Doğru mu kardeşim?
Şimdi tabii ister istemez küfürlü mesajlar atıyorsunuz ya, Twitter'da, şurada burada ama birçok kişinin avukat olduğunu unutuyorlar. Birçok kişi avukatları bunları tek tek topluyor, onlara tekrardan dava açıyor. Hakaret davası şu bu. Onlara girmeyin, gerek yok. Sizler hakaret edecek insanlar da değilsiniz.
Gerek.
Yani bunlara sakın girmeyin. Hele küfür, şu bu. Bakın bunlara girmeyin. Bunlar sizlere 2 gün sonra zararlı. Yani kuzenim attı da diyemiyorsunuz artık bu saatten sonra.
<laughs>
O da diyemiyor. O yüzden yani kuzenin attıysa kuzeninden alırsın parayı. O ayrı konu ama o kurtarmıyor artık, haberiniz olsun. Sağ ol Bayramcığım. Teşekkür ederim. Bülent abim bekliyor. Bir Bülent abi.
Tamam.
Tamam kardeşim.
Hayırlı akşamlar.
Allah'a emanet.
Sizleri seviyoruz. Kendinizi çok yormayın.
Eyvallah, sağ olasın.
Olur. Hiç merak etmeyin. Kardeşim seviyorum seni. Görüşürüz. Dikkat et.
Oralar.